Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Yürek Çıkmaz dizisinin 8. bölüm fotoları geldi. Ben de bu fotoları bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, kalbi kırılmış çocukluğunda babasından dayak yemiş Halil ve öte yandan da Zeynep'in doğum günü partisine ne yapacağını, ne hediye alacağını bilmeyen Halil çok üzülmüş. Arkadaşlar, videomun devamını gelen videomda izleyebilirsiniz. Yürek Çıkmaz dizisini sevenler kanalıma abone olun ki Yürek Çıkmaz dizisinin her bölümünden haberdar olasınız. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın.